Efendim merhabalar. Öğleden sonranın ilk saatlerinde yine sizlerle birlikteyiz. Saat 4:20 itibariyle de değerli konuğum Ayhan Güleryüz bugün bizlerle birlikte Hazır Beton Birliği Başkanı olarak. Şimdi bugün önemli bir konuyu konuşacağız. Daha doğrusu birkaç konuyu konuşacağız. Bunlardan birisi fuar 20, 22, 23 Ekim tarihleri arasında gerçekleşecek Beton 2011 fuarı. Aynı zamanda bir kongre. Hazır betonun önemi konuşulacak. Bir başka konumuz beton yollar olacak. Asfalt yollar kullanan bir ülkede yaşıyoruz biliyorsunuz. Ama beton yolların çok daha ciddi bir kalitesi olduğu ortada. Geçtiğimiz yıllarda önemli fiyat farkları vardı. Hala öyle midir? Niye Türkiye'de beton yollar yerine asfalt yollar kullanılıyor? Bunların detaylarını yine Ayhan Bey'e soracağız. Bir başka konumuz tabii deprem olacak. Hazır betonun depreme karşı önlemi nedir? Dayanıklılığı nedir? Nasıl bir hazır beton kullanılmalı? Türkiye'de bu iş ne kadar yaygın? Elle karma var mı yok mu? Bütün bunların detaylarını soracağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
İsterseniz hemen fuarla başlayalım önce.
Başlayalım efendim.
20-23 Ekim dedim ben, doğru herhalde.
Doğru efendim.
Buyurunuz.
İstanbul Fuar Merkezi'nde 4. Beton Kongremizi yapacağız ve fuarımızı yapacağız.
Hı hı.
Bu sektörün buluşma noktası, yani bu tarihlerde bu hazır beton ve bunun yan sanayisiyle ilgilenen herkesi buraya davet ediyoruz. Tüm resmi kuruluşlardaki çalışan mühendisleri, öğrencilerimizi ve vatandaşlarımızı da davet ediyoruz. Çünkü burada hem seminerlerimiz olacak hem de hazır betonun yan kuruluşlarıyla olan ilişkilerindeki ürünlerin teşhiri olacak. Bu kongrede ele alacağımız konuların içinde betonun gelişen teknolojisi ele alınacak. Bunların içinde en önemli bir konumuz da beton yollar da işlenecek yani kongremizde.
Hı hı.
70'e yakın bildiri olacak. Fuarımız 3 gün sürecek, 2 gün, pardon 4 gün sürecek. 3 günü kongreye ayıracağız. 4 günde fuarımıza ayıracağız.
Profesyoneller için herhalde.
Tabii profesyoneller ama biz bunu herkesi çağırıyoruz ki çünkü yapı malzemesi olan beton biliyorsunuz depremle ilişkili. Yani birinci derecede deprem bölgesine dayanılması için betonun iyi olması lazım. O yüzden herkesi çağırıyoruz, bilgilendirmeye çalışıyoruz. Sektörün buluşacağı bir panayır, öyle diyelim.
Güzel. Peki ilgi çekici organizasyonlar var mı? Şimdi moda fuarı falan olunca çok ilgi çekici oluyor ama siz de neler yapıyorsunuz?
Bizim şimdi şöyle fuar merkezimizde açık ve kapalı alanlarda yaklaşık 30 dönüm üzerinde bir sergileme yapılacak burada. Yaklaşık 55 kuruluş katılıyor. Bunun yanında tabii son aldığım rakamlar o Ekim tarihine kadar tahmin ediyorum 70 sayısını bulacak yani.
Hı hı.
Doluluk iyi.
Güzel.
Yurt dışından da katılımlar olacak. Bildiri tebliğ vermek isteyen hocalar var. Onları da davet ettik.
Yani hazır bu dördüncüsü.
Kaçıncı sene bu sene? Maşallah.
Dördüncüsü. Genelde çünkü bu fuarları biz 3 senede bir yapıyoruz ki her sene olduğu zaman da şey olmasın, yani etkili olsun istiyoruz yaptığımız fuarı. Tabii bu fuarı destekleyen kuruluşlar var.
Hı hı.
İstanbul Sanayi Odası, İstanbul Ticaret Odası, İNTES var, Müteahhitler Birliği var, Mühendisler Odası ve Mimarlar Odası da destekleyen kuruluşlar da bunların da katılımlarıyla fuar daha da bir güç alacak.
Hı hı. Sizinle ilgili ilintili olan bütün kurumlar olacak yani, değil mi?
Evet. Tabii şimdi çünkü kongrenin bildiriler veren kısmında ve danışma kurulunda hemen hemen tüm odalardan yetkililer var, yani bildirilerin hazırlanması.
Hı. Kongrelerde ne konuşulacak?
Bu beton teknolojisi hızla gelişen bir teknoloji. Bu gelişen teknolojiyi kongrelerdeki tebliğlerle paylaşmak istiyoruz. Ve de betonun artık kalitesinin artması için de bu kongreler şart.
Hı.
Çünkü yeni çalışma, hafif beton var. İşte ne bileyim baraj betonları, özel imalatlı betonlar. Bunların hepsinin yapım teknikleri ve kuralları farklı. Bunları biz ilgili olan profesyonellerle de paylaşıp onların görüş ve fikirlerine göre daha da bu beton malzemesini, ya daha doğrusu yapı malzemesini daha da ileriye taşımayı hedefliyoruz.
Harika. Planlarınız o şekilde.
Evet.
Şimdi gelelim şu beton yollar meselesine, biraz konuşalım bunu. <clears throat> Mesela Almanya'da ve Amerika'da yollar genelde beton bildiğim kadarıyla.
Beton, evet.
Ve çok da keyifli yolculuk yapılabiliyor. Bizde niye beton yol yerine asfalt yol var? Daha mı avantajlı, daha mı ucuz, daha mı katma değerli?
Şimdi bu maalesef beton yollar geri kalmış durumda.
Hmm.
Türkiye'de şu an beton yol oranları %1 bile değil. Yani %99'u asfalt, Türkiye için konuşuyor.
Türkiye için.
Ama bu Amerika'da hemen hemen tamamen beton yola geçmiş durumda. Avrupa'da yolların çoğu beton yola geçmiş. Bunun sebeplerine bakmak lazım. Çünkü beton yolun proje ömrü 40 sene, yapım ve dayanımlı.
Hı hı.
Asfaltların 15 sene. Siz hiç 15 sene dayanan asfalt gördük mü?
Yok, görmedim.
Yani 4 senede 5 senede kalkıyor. Çünkü dingil yüklerine uyulmadığı için bu devamlı. Bir de beton yolların şu an önceden yapılmamasının sebebi pahalıydı beton yollar.
Hmm.
Yani şimdi yapım maliyeti asfaltın neredeyse 2 katıydı. Ama şimdi artan petrol fiyatları ve asfaltlar şu an beton yolla asfalt eşitlemiş vaziyette. Şu an yol yapmaya kalktığınız zaman beton yolla asfaltın maliyeti aynı. Birinin ömrü 15 sene, birinin ömrü 40 sene. Bizim süratle beton yola geçmemiz lazım.
Hmm.
Bir başka sebebi de beton yollarda ağır yüklü kamyonlar, taşıtlar %8 ile %20 oranında daha az yakıt harcarlar.
Bu da önemli.
Bu da önemli. Bunun sebebi evet, asfaltın esneyip lastiklerinin belli bir görünmesi, sürtünme katsayılarıyla ilgili.
Cihale açık açısından.
Yani beton yol çok önemli. Bir başka bir çalışmada Beton yol olan şehirlerle
Siz konuşurken enteresan bir şey oluyor orada, görüyor musunuz?
o bariyerler, onu da bakın yola dönüyor. O beton, onu da anlatayım.
Bunu bir anlatalım isterseniz ama. Bu niye, bunu niye verdik bu görüntüyü biz arkadaşlar?
Biz bunu özellikle istedim.
Ayhan Bey siz gönderdiniz değil mi bunu?
Evet, ben gönderdim. Çünkü beton yollar ve beton bariyerler aslında.
Heh.
Çünkü eğer yollarımızı beton bariyer olarak yaptığımız zaman bakın aracı alıyor, tekrar yola sokuyor.
İkisi de. Enteresan. Ona bakıyorum ben.
Ama öbür türlü bu beton bariyer olmasaydı çivi gibi çakılacaktı, şişlenecekti.
Çivi gibi çakılıyorsunuz. Ya da üstünden atlıyorsunuz.
Ama bundaki şu, bakın bak ne kadar şeye de girse yine tekrar onu yola soktu.
Kamyon giriyor şimdi.
Devirmedi, bakın yola soktu. Uyusa da kamyon, şeyde de gelse de.
Enteresan.
Bu yüzden evet.
Hep merak etmişimdir onun şekli niye öyle yapıldı diye.
Bunları biz getirttirdik. Karayollarına da yollattırdık.
Bizim yol kenarlarında bunlardan var ama değil mi?
Bunlardan başladı.
Beton bariyer görüyorum ben.
Başladı ama beton bariyerleri yaygınlaştıralım. Bakın can kurtarıyor.
Bu da beton olmayan bariyer.
Evet, evet. Bakın kazada bakın tekrar ona oluyor. Bakın.
Bu çok enteresan bir şey ama.
Tekrar onu yola sürüyor bakın. Araç hasar alsa da onu yola sürüyor. Bakın devirmiyor ama aracı da devirtmiyor ne kadar süratli de olsa da.
Evet. Hasar çok da fazla değil, onu da söyleyelim. Yani araçta tamam o hıza o hasar çok bir şey değil, onu da söyleyeyim yani.
Evet. Bakın tekrar geliyor. Evet. Öyle mi? O yüzden beton yol ve beton bariyerlerin <laughs> önemi burada daha çok insan sağlığı açısından.
Güzel. Peki.
Aynı şeyi depremde de kaliteli betonla canları kurtarabilirsiniz.
Evet.
Bu çok önemli.
Evet. Devam edelim.
Bizim bir şey daha söyleyeyim. Bir şehrin yolları betonsa veya asfaltsa iklimi de değişik oluyor.
Allah Allah.
Çünkü sebebi asfalt yollarla olan şehirlerde ısı artıyor. Asfalt güneş ısısını depoluyor siyah olduğu için. Orada ise, ama beton yollarda beyaz ve rengi gri açık olduğu için yansıtıyor. Dikkat ederseniz yazlık yerlerde hep beyaz araba niye tercih ederler? Yansıtmasından dolayı. Siyah renkli.
Evlerin de beyaz olmasını tercih ederler.
Sebebi de bu. Yani bir beton yolun birçok avantajları var.
Tabii doğru. İklim etkisi.
Bizim muhakkak beton yollar konusunda bir ülke politikası olarak ele almalıyız. Bakın cari açığa da katkısı var.
Acaba bir şey soracağım orada. Bir parantez açalım isterseniz. Yatırımlarımızı, teknolojimizi asfalt yollara göre ayarladığımız için mi geri adım atamıyoruz, geri dönemiyoruz? Mesela belediyelerin isfalt, işte İstanbul'da isfalt var. İşte başka belediyelerin yine karayollarının ya da kendi asfalt yatırımları var. Ve yol deyince asfalt biliriz biz yani, değil mi? Yani o anlamda bir sıkıntı mı var?
Şimdi efendim bunun mühendislikte hayır, ana kural ekonomiydi.
Onu mu aşamıyoruz acaba? Yoksa avantaj ortada. Öyle mi?
Tabii önceden asfalt yollar ucuzdu beton yollara göre.
Fiyat farkıydı yani.
Şimdi ama eşit oldu. Şimdi birini yapıyorsun 15 sene kullanacaksın. Birini yapıyorsun aynı fiyata 40 sene kullanacaksın.
40 sene kullanacağım.
Yani beton yolların servis bakımları yok. Eskisi şeydeki asfalttaki gibi.
O yüzden beton yola girmek lazım.
Mesela peki bir şey soracağım. Bu bariyerlerin maliyeti demir o hani ızgara maliyetlerinden daha mı yüksek olduğu için yapamıyoruz?
Aynı, yok. Aynı, hemen kafa kafaya şu an.
Öyle mi?
Bunun aslında bu teknolojinin kullanılmamasından ve bilgisizliğimizden kaynaklanıyor.
Hmm.
Biz bunları getirttirdik ve paylaşıyoruz. Fuarlarda da kullanıyoruz.
Hmm.
Karayollarına da yolluyoruz ki. Çünkü insan sağlığı çok önemli. Bakın.
Ama İstanbul'da ben sık sık görmeye başladım bunlardan.
Tabii bunda tabii hem Türkiye, bunda tabii <laughs> onun bu şimdi oradaki eğim gelen çarpmanın şeyini biraz emmesi ve tekrar devirmeden yola koyması yani.
Beton bariyerlerden görüyorum artık. Abi bunun ne işe yaradığını anlayamıyordum. Niye öyle yamuk yumuk yaptınız onu anlayamıyordum. Onu söylüyorum. Ve arabayı tekrar yola sokması. Enteresan.
Tabii bunun beton yol konusunda maalesef çalışma yapan bir Çimento Müstahsiller Birliği var.
Enteresan.
Türkiye Çimento Müstahsiller bir de Türkiye Hazır Beton Birliği. Şu an iki kuruluş canla başla beton yolların yaygınlaşması için uğraşıyor. Niye? Çimento Müstahsiller Birliği uğraşıyor. Türkiye'de çimento fabrikaları var. Bakın çimento üretiminde biz dünyada 5. sıradayız.
Hmm.
Çin 1. sırada. Çin'in yıllık üretimi 1 milyar 300 bin ton yılda. Dünyada biz 5. sıradayız. 90 milyon ton çimentoyla.
Peki bir şey soracağım mesela. Çin beton mu yapıyor yolları, asfalt mı yapıyor şimdi?
O konuda tam bir bilgim yok ama şöyle.
Mesela neden bunu soruyorum biliyor musunuz? Mesela biz petrolü üretmiyoruz. Evet. İthal ediyoruz her halükarda. Yolları asfalt yaptığımız için petrol alarak yol yapıyoruz aslında, değil mi?
Evet.
Yani doğru tespit. Ama çimentoyu Türkiye'de yapıyoruz.
Burada hepsi yerli.
Her şeyi de Türkiye'de.
Çimento, bakın agrega da Türkiye'de.
Yani taş da bizim, toprak da bizim.
Beton santralleri de artık Türkiye'de yapılıyor. Tamamen santrallar da yerli üretim.
Aynen öyle. Bu anlamda da bir katma değer yaratıyor aslında. Onu da söyleyelim yani cari açık anlamında.
Aynen. Evet.
Ama peki şimdi yapılmış yollar var, onları tekrar beton yapmakta sıkıntı değil mi?
Hayır, onları dönebiliriz çünkü zaten asfaltların 14-15 senede ekonomik ömrü tamamlanıyor. Alt temelleri var bunların.
Hmm.
Tekrar beton yollarını dizayn edilebilir ve bunlara geçiş yapabiliriz. Bunu bir politika olarak almamız lazım. Bakın şu an biz beton yol olarak %1 bile değiliz.
Hmm.
Madem bu kadar Amerika'nın tüm yolları betona döndüyse, Avrupa'daki yollar betona döndüyse bunlar haybeye dönmedi ki.
Doğru.
Bundan dolayı döndü. Bizim de artık bu maliyetleri de eşitlendiğine göre bir şeyi 15 sene kullanmak farklı, 40 senede kullanmak farklı.
Ömrü tükenenler değiştirilip beton yapılabilir en azından.
Aynen, ben de hemen anında değil ama yavaş yavaş kademe kademe. Bundan asfaltçı da ekmeğini yiyecek, betoncu da ekmeğini yiyecek yani sektörde.
Yani bir sene önce dökülen asfaltı söküp yap demiyorsunuz yani. Hani vardır ya öyle hani sök yap sök yap sök yap.
Demiyorum ben, demiyorum tabii. Yenilenmesinde olur, yeni açılacak yollarda olur. Asfaltın da çalışacağı yerlerde olacaktır beton. Bakın bu yolların hepsinde, hepsi tamamen bu olsun demiyoruz. Ama Türkiye'de bir dengesizlik var. %99'u asfalt, %1'i beton. Bunun belli bir dengeye gelmesi lazım.
Peki bu Hasdal ve Afyon'da mı örnekleri var?
Evet, ilk onlar yapıldı. Biri 2 kilometre, 3 kilometre.
Ama kötü örnekler bunlar bildiğim kadarıyla.
Çünkü bunlar kötü örnekler oldu. Niye? İlk yapılan yollarda, ilk yapılan yolların acemilikleri oldu, hataları oldu.
Hmm.
Şimdi biz ne yaptık?
Dışarıda yapılan yolları heyet yolladık. Bunları inceledik. Baktık ki bizdeki şartnamelerin, beton yol şartnamelerin elden geçiyor. Şöyle bir şey bakalım. Beton yollar asfalt idaresine bağlı karayollarında. Yani bunun bir ayrı bir birim olarak ele alınması lazım, öne açılması lazım yani.
İdarenin adı bile asfalt idi.
<laughs> Asfalt yani.
<laughs>
Şimdi bu zihniyetleri, yani düşünceleri değiştirmek lazım. Çünkü ülke menfaatine. Bakın burada asfalta da karşı değiliz. Asfalt da yararlı malzeme ama şu an ekonomilerine bakıyorsunuz aynı şeye gelmiyor. O zaman neden beton yolda Türkiye'ye girmesin ve yayılmasın?
Ha, benim açımdan şu önemli.
Birçok etkisinden dolayı.
Yani ben petrol almayacaksam, petrol alımımı azaltacaksa önemli.
Tabii canım. <laughs> Tabii, tabii, tabii.
Bir. İkincisi diyorsunuz ki mesela yakıt tüketimini %8 ile %20 oranında etkiliyor beton yolla asfalt yol sürtünme nedeniyle.
Tabii. Ağır tonajlı araçlarda %8 ile %20 arasında yakıt tasarrufu sağlıyor. Beton yollar asfalt yolda göre. Bu çalışmalar ispatlanmış şeyleri var.
Aynen öyle. Ben de şunu garantisini verebilirim yani gittiğim gezdiğim ülkeler siz de veriyorsunuz zaten de kalite anlamında asfalt yola göre beton yollar çok daha kaliteli, tartışmasız.
Daha kaliteli, daha kaliteli. Evet.
Yani arabanın sürtünmesi, gidişi, konforu vesairesi anlamında da çok ciddi etkisi var.
Evet.
Şu mevsim etkisini biraz konuşalım mı? Mevsim etkisi söylediniz ama hani arada kalmasın, onu biraz açalım.
Mevsim etkisi tabii. Yok kalmasın. Çünkü beton yol yapılan yollar ısıyı yansıtıyor. Yani güneş enerjisini yansıtıyor, depolamıyor. Asfalt özelliği olduğundan ısıyı depoluyor ve bunu da salmıyor. Dikkat edin, bunu depoladığı için çok sıcak yerlerde de asfalt erimesi başlıyor bazı yerlerde. Bazı yerlerde asfalt yolu hiç uygun değil. Orada muhakkak sıcak olan yerlerde beton yol yapılması lazım ki o yörenin, o bölgenin ısısı düşsün. Yani bu sera etkisi yapıyor şeyler.
Doğru. Bu da bir başka boyutuyla işte klima etkisi olarak yaz aylarında özellikle soğutmada enerji kaybına neden oluyor.
Evet. O beton bariyerlerin o sunumları gözüküyor.
Mesela o şehir ısısı diye bir şey var mesela.
Mesela çelikten gelen veya betondan gelen. Hakikaten insan sağlığı karayollarında veya trafikte binlerce kişi ölüyor.
Çok.
Yani bununla birçok kişinin, birçok ailenin ocağı yıkılması önlenebilir. Bakın araç ne takla atıyor ne bir şey. Hafif bir hasar alıyor, biraz hasar alıyor.
Enteresan.
Tekrar onu tekrar yola biliyorsunuz.
Ama bizimkiler atlar onun üzerinden. Ben iddiaya girerim sizinle.
Vallahi bu konu yaygınlaşmadı. Hemen hemen her yere beton bariyerleri koymalıyız.
Diyor bizim şoförler ondan da atlar yani, onu söyleyeyim.
<laughs> Yok, şu an ama onu çok denemişler yani.
Ha, denemişler mi?
Denemişler ama bizim şoförlerimiz yeteneklidir yani, yapabilirler.
<laughs> Zor diyorsunuz. <laughs> Öbür tarafa geçebilirler yine. Peki. Bu görüntü güzel ama artık değiştirebiliriz. Biraz da deprem konuşalım bence.
<laughs> Çok güzel. Çünkü Türkiye'nin
Depremi niye konuşalım? Tamam, trafik kazalarında çok kişi ölüyor. Hatta biraz önce denk geldi. İnan denk geldi, onu da söyleyeyim. Temmuz ayı trafik açısından, trafik kazaları açısından en kötü aymış. Biliyor muydunuz bunu?
yok istatistik veriyor anladım.
Trafik canavarı Temmuz ayında çok can alıyor ne yazık ki. Geçen yıl 10.119 kazanın yaşandığı Eylül'de 303 kişi ölmüş. Ama Temmuz ayında daha da fazla kişi ölmüş, onu da söyleyelim. Böyle bir tablo var.
Bunda şeyin de etkisi olabilir.
Temmuz'da pardon 333 kişi ölmüş, Eylül'de 303 kişi ölmüş. Temmuz'da 333 kişi hayatını kaybetmiş.
Asfaltın yüksek sıcaklıkla erimesinin de etkisi olabilir burada.
Aynen öyle. Bakın sıcaklar, asfalt, asfaltların erimesinin de yine böyle bir şey oluyor. Denk geldi, onu da söyleyeyim. Yani özellikle söylenmiş bir şey değil. Şimdi buradan tekrar şeye dönelim. Deprem meselesi.
Depreme, evet.
Burada hayatlar kayboluyor ama depremde bir anda toplu olarak insanlar hayatını kaybediyor.
Deprem de çok önemli. Evet, yani toplu olarak.
Neden?
Şimdi efendim depremde şunu söylüyorum ben her zaman. Depremden korkmayın. Sağlıksız yapılardan, sağlıksız binalardan korkun. Çünkü sağlıklı, fenli şartlarına uygun olarak yapılan binalarda depreme karşı dayanıklı. Bunda tabii bir kriter var, bir milat var. Türkiye'de hazır beton 1988 senesinden sonra girişi yaptı.
Hı hı.
Yani bizim 1988 senesinden önceki tüm binaları elden geçirmemiz lazım. Yani bir binanın, hani beton yolun 40 yıl dedik ya, asfaltın 15, binanın da servis ömrü 50 yıldır.
Hı.
Yani 50 sene içinde o binayı ekonomik 50 sene kullanırsınız. 50 sene sonra değiştirmeniz lazım. Çünkü hem teknolojisi değişmiştir, hem içindeki tesisatları değişmiştir, hem bakış açıları değiştirmiştir. Bu yüzden bizlerin 1988 senesinden önceki olan yapılaşmayı komple kaldırıp yeniden yapmamız lazım. Çünkü bununla ilgili 1999 senesinde Gölcük depreminden sonra yapılan Teknik Üniversitenin araştırmalarında alınan karotların maalesef İstanbul'da alınan karotların C8 ortalama çıktı. Yani bakın 30 Newton yük taşıması gereken yerlerde 8 Newton çıktığı görmüştür. Yani bunlar santimetre karede
Bu teknikleri bırakın, ne anlama geliyor yani?
bunlar her an ufak bir sarsıntıda
Yani 8 Newton'la 30 Newton arasında ne fark var mesela?
bunlar şu kendi kendine yıkılacak depreme gerek kalmadan.
O noktaya gelmiş yani.
Tabii o noktaya geldi.
Heh.
Bir önemli bir etki daha var. Hep betonun dayanımı diyoruz ama çevresel etki faktörleri de çok önemli oldu. Korozyon etkisi, alkali silika etkileri. Bunlar da niye? Bu deniz kenarındaki yapılardaki gelen tuz rüzgar taşıyor. Bu eğer binaların deprem şeyindeki betonları C30'un altındaysa bu nefes alıyor ya onu.
Hmm.
Demirine ulaştırıyor, demiri çürüyor. O yüzden biz hep ısrarla C30 betonu olsun, yüksek dayanımlı beton olsun. Bunun altına bakın şu an Afet İşleri Koordinatörlüğü kuruldu daha yeni 2011 senesinde. Onlar da Afet İşleri Koordinatörlüğü 2023'e hedef aldı. Bunlar bir çalışma yapıyorlar. Depreme karşı hazırlık çalışmalarını yapıyorlar. 1999'da deprem oldu. Ondan sonra bir deprem kurultayı oldu 2004 senesinde. Bunu Hazır Beton Birliği düzenledi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir çalışması oldu deprem üzerine. Ondan sonra bakın 99'dan 2004'ten sonra 2011'e kadar Çalışmalar askıya alındı. Çünkü niye? Depremi unuttuk.
Doğru.
Şimdi yeni başladı deprem afet bölgesine 2011'deki artık hepsi hazır beton kullanıyor.
Gerçi herkes hazır beton kullanmak zorunda galiba artık, değil mi? Yani kullanıyor yani. Onunla ilgili bir sıkıntı yok.
Hepsi hazır beton. Ama ben yine altını çiziyorum. 1988 senesinden önceki binaları yıkıp yeniden yapmamız lazım.
Bir şey söyleyeceğim. Ya ünlü bir müteahhit. İsmini bile söylesek fark etmez. Çünkü piyasada kendi kendine yaptı bu açıklamayı. Yani basına yaptı bu açıklamayı. Dedi ki biz dedi geçmişte yaptığımız binaların hepsinde deniz kumu kullandık. Doğru düzgün beton da kullanmadık. Onun için çok tehlikeli dedi. Hatta yani bölge bile verdi. İşte Bağdat Caddesi'ne falan dedi.
Aslında orada elle dökülen elle dökülen betonları kastediyor.
Biliyorsunuz kimin dediğini de yani. Heh.
Yani elle dökülen betonları kastediyor.
Zaten 88 öncesindekilerin hepsi elle döküldü o zaman.
Evet,
Öyle değil mi?
evet.
Elle dökülmeyeni var mıydı?
Yoktu. Çünkü niye? Bakın hazır beton teknolojisi 100 sene önce Avrupa'ya gelmiş. 100 senedir hazır betonu kullanıyorlar. Biz 23 senedir kullanıyoruz. Ama 23 senede şuna geldik. Biz 1988'de kurulduğumuzda 1,5 milyon metreküptük. Şimdi 80 milyon. Şimdi üretimde Avrupa birincisiyiz hazır beton olarak. O farka geldik. Bizden sonrakiler 60 milyonla 40 milyon metreküple gelen işte Almanya'sı var, Fransa'sı var, İtalya'sı var. Yani Türkiye hazır betonda açık öne geçti. Ve çimentoda da öne geçti. Bakın çimento üretiminde de dünya beşincisi durumuna geldi.
Ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Yani şimdi bu üretimde birinci olduk falan filan, bunlar güzel şeyler de. Ben yeniden 88'e döneceğim. O bahsettiğimiz Bağdat Caddesi'nde, Suadiye'de, İstanbul'un en nezik kentleri, bölgeleri. İşte Kızıltoprak'ta, Bostancı'da, Erenköy'de, ben de o bölgede oturduğum için biliyorum. Binaların %80'i bu 88 öncesi binalar.
Bunun çözümü var aslında. Çözümü var.
Yani bu insanlar korkmalı mı bu durumda? 88 öncesi binada oturan herkes korkmalı mı?
Bence korkmalı.
Böyle bir endişe mi var?
Bence korkmalı. Yani bu binalara 88 öncesindeki binalarından bunların karot alabiliriz. Bu kametlerine bakarız. Eğer karotlar C20'nin altındaysa o binaları yenilemek lazım ki. Ama bakın alınan Teknik Üniversitenin yaptığı taramada C8 çıktı ortalama. Bu vahim. Yani bina, bırakın sallantıyı, belli bir sene sonra kendi başına çökecek demektir bu.
Tabii.
Bunlar yalnız bu şeyin çözümü var. Nasıl çözümü var? İnşaatçıların önü açılmalı. Şöyle önü açılmalı. Kentsel dönüşümün yapılabilmesi için bu kat adetleri var, yani kat adetleri. Bu kat adetleri arttırılabilir.
Başkan bir ara söylediydi onu, Kadir Topbaş.
Bu çok bana isabetli geldi.
Sonra ama üstü kapandı o işin, durdu.
Ama bunda bazı kanunların çıkması lazım. Bakın şimdi şeyde kentsel dönüşüme açılan yerler var. Fikirtepe tarafında falan. Ben inceliyorum, oradan müteahhitlerle konuşuyorum. Bir yer var. Orası kentsel dönüşüme açılmış ama 50 tane hissedarı var. Müteahhit ne yapıyor biliyor musunuz? Bu 50 kişiyi topluyor bir yerde, aynen bilgileri veriyor.
Tek tek ikna etmeye çalışıyor.
Tek tek pazarlık yapıyor. Tek tek onlara işte sana daire vereceğim, sana kirasını vereceğim. 50 kişinin 48'ini hallediyor. 2 kişi diyor ki ben vermiyorum.
Hayır, ben vermiyorum.
O zaman o dönüşüm kalıyor.
Bitti.
O zaman burada yasaya ihtiyacı var.
Bitti.
Devletin el atması gereken konu var. Bence o yerleşim bölgelerinde kat adetleri artabilir. Şu an bakın yüksek kattan korkmayalım. Teknolojisine uygun yapıldığı zaman C70'lerden C80'lerle yüksek katlar yapılıyor. O yüksek katlara geçerek hem şehrin nefes alacağı parklar yapabiliriz, yeşillikler yapabiliriz. Hem yüksek kata geçtiğin zaman bir artı nema çıkacak.
Ay çok yüksek kata da gerek yok ki. Mesela Bağdat Caddesi'nde diyorum ben 3 katlı bir yere 5 kat verseniz, 4 kat verseniz yani müteahhite 2 daire kalsa kurtarıyor müteahhiti.
Ya bir iki kat, dört katı. Tamam. Tamam, çözersiniz. Heh. O onu onunla yapacak, onunla da vatandaş yapacak, hepsi yenilecek yani.
Tabii. Yani benim bildiğim kurtarıyor çünkü %80'lerle çalışıyorlar biliyorsunuz.
Bunun evet. Bunun önü açılmalı diye görüyorum. Ama şunu bir daha altını çiziyorum. Şu an yapılan binaların hepsi kaliteli. Şu an her yeni alan bina bir cam filikası gibi ben görüyorum. Tabii aynen öyle.
Öyle mi diyorsun?
Kim yeni bina alıyorsa depreme karşı önlemini alıyor.
Rahat olsun diyorsunuz.
O bina hazır beton kullandıysa, bakın hazır beton ve Türkiye Hazır Beton Birliği üye bir şeyden, betoncudan betonunu aldıysa zaten müteahhitlerin hepsi de marka oldu.
Doğru.
Bunların denetimleri var. TOKİ'nin yaptığı işler de çok güzel. Onlar da çok sağlam. Bunlardan alınan binalardan hepsi aslında bir hayat kurtarıyor. Kendini sağlam alıyor.
Rahat olsun diyorsun.
Tabii ya, gemide yolcu ediyorsun, cam filikasını almış oluyorsun yani.
Abi size güvenip bak gider alırız sonra
Alın alın. Bence alın.
<laughs> ortada kalmayalım.
<laughs> Estağfurullah.
Ayhan Bey çok teşekkür ediyoruz. Bu arada bir hatırlatma yapalım. 20-23 Ekim Beton 2011 Fuarı ve Kongresi olacak sevgili seyirciler. Gidebilirsiniz, katılabilirsiniz. Hani çok çekici bir fuar gibi görünmemekle birlikte çok keyifli şeyler olabiliyor. Çok ilginç şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Bir bunu söyleyelim. Biraz önceki görüntüleri bir daha tekrarlayalım. Şu kamyon görüntüsünü en azından verelim, öyle bir veda edelim. O görüntü niye sık sık verdik bu program boyunca? Ayhan Bey söylesin kendisi. Çünkü bu bariyere çarpan araba yoldan çıkmıyor değil mi?
Çıkmıyor efendim.
Böyle kalıyor yolda. Kazaları daha da azaltıyor. Onun için beton diyoruz.
Ama beton bariyer yalnız.
Beton gibi bariyer. Çok teşekkür ediyoruz Ayhan Bey. Görüşmek üzere efendim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Hoşça kalın. Yarın tekrar birlikte olacağız.